Arkadaşlar merhaba, Asansör Akademi'ye hoş geldiniz. Reas Asansör olarak iki duraklı bir yük platformu montajı gerçekleştirdik. İş yerlerinde, fabrikalarda, depolarda iki durak arasında malzeme taşımak için pratik yük kaldırma sistemlerine ihtiyaç duyulmaktadır. Yapmış olduğumuz örnek uygulamayı yapacağınız projelerde ya da yaptırmayı düşündüğünüz projelerde sizlere örnek olması amacıyla paylaşıyorum. Umarım faydalı olur. Hidrolik yük platformları iş dünyasında birçok yerde kullanılmaktadır. Genellikle yüksek tonajlı ekipmanları kaldırmak için hidrolik üniteler kullanılmaktadır. Bunlar endüstriyel hayatın birçok yerinde, birçok alanında, birçok farklı kısımda kullanılır. Biz de hidrolik üniteyi ve hidrolik sıvı basıncını yüklerimizi yukarıya indirip kaldırmak için kullanmaktayız. Bu da bu uygulamanın en basit hali. Hidrolik sistemlerle ilgili yapmış olduğumuz farklı asansörleri daha önce paylaştığımız videolardan görebilir, inceleyebilirsiniz. Yerel piyasanın gelişmesi amacıyla yapmış olduğumuz çalışmaları ve kazanmış olduğumuz tecrübeleri sizlerle paylaşmaya devam edeceğiz.
Yerinde. Sen de ezberledin herhalde kırmızı balığı.
Evet. Bir zamanlar bir kırmızı balık duymuştuk. Ulan çalıştı be.